Da bugün sizlerle beraber kanalımızdayız. Evet. Böyle azıcık nostalji yaşayacağız. İlk videomuz yüz üç seyredilmiş. Size çok teşekkürler dileriz. İlk videoya bir gidelim. Dur, ben bunu azıcık seyretmiştim.
Arkadaşlar oyunu kazandık, çok mutluyum arkadaşlar. Stars
Burada şey e, telefondan çekmiştim.
oyunumuz başladı arkadaşlar.
Burada telefondan çekmiştim.
Ee, ilk önce deneme yapıp ondan sonra tam oyuna giriyoruz yani arkadaşlar.
Şimdi tabletten çekiyorum.
Yani tek böyle değil arkadaşlar.
Size de Brawl Stars'ı göstermiş oldum.
Ve arkadaşlar
Seyretmeyenler varsa şöyle ilerleteyim. Neyse, seyretmeyenler varsa seyretsinler. Ondan sonra bakalım bakalım şuradan. İkinci videomuz doksan yedi izlenmiş. Yine çok teşekkürler size. Yani bu kadar seydirmek hani çok güzel bir şey yani.
bir tane kılıç, kazma, hmm. <laughs> Baltayı kaybettim. Ee, çan zili çaldım.
Şöyle.
Bugün Minecraft oynuyoruz.
Çanzil diyorum orada. Siz bana bakmayın. Ki orada çanzil diyorum.
Minecraft'a girdik.
Çanzil diyorum ya.
Ben size Minecraft oynayacağız demiştim.
Ay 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 ay.
Ve bölüme giriyoruz.
Çanzil diyorum. Çan.
İlk odun kıracağız.
Oyun zili oyun.
Ben bunu önceden azıcık oynuyordum. Nereye gideceğimizi biliyorum.
İlerletelim şöyle.
Çubuk, çubuk, çubuk. <laughs> Crafting çubuk dedim, crafting arkadaşlar.
Crafting'e çabuk dedi.
Ay.
Neyse. Şöyle seyredersiniz bu videoyu da.
Bir tane kılıç.
Seyretmeyenler varsa. Scarey Teacher. Kızgın öğretmen.
Adı bugün Scary Teacher'a devam ediyor.
Neyse seyredersiniz. Şöyle. Bu da hangi bölüm bilmiyorum.
Azıcık oyn. Hop. Üst kata çıkalım biz.
E ben neden kız karakterini seçtim biliyor musun?
Kaçıncı kattaymış siyah.
Çünkü eli böyle büyük gözüküyor ya. Diğer erkek karakterin gözükmüyor eli.
Öyle bir şey yapmadık.
Yani o yüzden böyle yaptım.
Onu öyle yaptık, tamam.
Katil kim? He.
Aros.
Katil kimi özleyenler vardır Roblox'ta.
Oyunda var mı? Evet, oyunda varmış. Katil bu mu?
Vay. Sanırım oydu, evet.
Evet bu. Uyuyor.
Bıçağını gördünüz mü?
Onun bir benzeri gülen yüz. O Şerif.
O şerif. <laughs> Aynı anda dedik.
Şerif.
Aynı anda dedik aynı şeyi. Neyse, Pige. Yine bir nostalji bu da. Pige. Şöyle arkaya alalım bunu.
Böyle.
Chapter on iki.
O gün o günler nedense Piggy oynadığım zamanlar
Chapter on iki oy verin. Evet, Chapter on iki çıktı. Çünkü her şey bir bir oy verildiği için. İki tane Piggy.
iki tane Piggy aynen. O zaman ben Piggy oluyordum. Bu arada iki tarafta da şey o kayıt şeyinden var ya, şaşırıyorum hangisi şu anda beni çektim diye.
Kesin Piggy olmayacağım ama. Kaç kişi?
Şöyle bir tarafa alayım da.
Beş kişi miyiz bilmiyorum da neyse. No, tek bir Piggy.
Ben Piggy değildim.
Dört kişiyiz şimdilik. Bir kişi de Piggy olduğu için.
Neyse. Aa, Cansız Minecraft.
Çaldı. Bugün sizlerle Cansız Minecraft oynuyoruz ama neden köydeyiz? Evet.
İsteyenler e, tekrar abone olsun ya. Like atsın. Bir de Scary Teacher isteyenler. Aa, P U B G şarkısı.
Ee, uçaktan atladım işte. Gel benim üstüme meçme. Ama gelme işte.
Ha. Ay, neden böyle şey düşündüm ben?
Toplarım sarılır işte.
Ee, nedense aklıma böyle şey dur.
Ama bak şimdi gel. Bak dürünüm var, sakın gelme. Ama gel şimdi gel.
P U B G şarkısı aklıma gelmişti.
Ama gelme şimdi abi gel.
Ben de bir şarkı çekeyim dedim.
Hop hop demesen gel.
Aklıma gelenleri söyledim orada. Ay dur. Ee, burada işte Minecraft'ta karakterimiz ÖRÜMCEK ADAM orada.
Bunun için böyle gelmesi için videoların ÖRÜMCEK ADAM olarak like atmayı ve abone olmayı unutmayın.
O çok bağırmışım. Çok bağırmışım.
Onu da söyleyeyim.
Çok çok. Çok bağırmışım. Orada çok bağırmışım.
Ben bunu azıcık oynamıştım. Oluyor mu diye bir şeyler. ÖRÜMCEK ADAM aslında A falan atamıyoruz. Normal Steve gibiyiz.
Hmm. En son videosuna geldik.
Enderman. Gözlerine bakmayın.
Neyse videodayım. Videodayım. Şöyle ben nedense böyle e, o günler Minecraft'ta Minecraft oynarken atlamaya çok takılmıştım böyle.
Düşeceğim zannettim bir an.
Hani Lena demiştim de de.
Butterfly. Fly.
E, Lena'yla da böyle biz atlama şeyiyle yapıyorduk.
Aa!
Oradan kırarsam kötü olur. İşte arkadan ses geliyorsa özür dileriz. Koy koy koy. Hadi be.
Altıma blok koydum, gördünüz mü?
<laughs> Orada şey diyorum.
Altıma blok koydum.
Altıma blok koydum, gördünüz mü?
Dur.
Diyorum. Aa, kaptancılık. Aman kaptancılık diyorum. Otobüsçülük. Tekrar bu videolardan bu otobüs videosunun gelmesini istiyorsanız like atın.
Oyun birazcık dondu benim. Yolcuları alalım.
Vay be. <laughs> Dur ilerleteyim be.
Aa, kaza yaptım.
Bu arada YouTube'dan bakıyorum yani.
Çok üzgünüm. Çok üzgünüm. Çok çok.
Uzun ince bir yoldayım. Ra ra ri ra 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 ram ra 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 ram. Bilmiyor aman.
Gidiyoruz bakalım.
Ra ra ri ra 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 ram ra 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 ram.
İnşallah güzel geçer.
Bilmiyorum ne haldeyim. Tamam tamam, telif yiyeceğiz.
Telif atayım mı? Telif atayım mı?
<laughs> Daha da söylemeyeceğim. Ah şey dedim. <laughs> Yani fark ettiğim yere mi fark ettim?
Yok, bunda G T A gibi değil.
Ha üstte rota gösteriyor.
G T A beş gibi değil. G Aa!
Allah!
Ya yandan çarpmayın ya.
Acil insan görün, otobüs görün.
Kaza yapıyorum.
Oo.
Sağa basın.
<laughs> Sesler varsa söylesinler.
<laughs> Arkayı gördünüz mü?
<laughs> Ay orada çok komik bir şey olmuş. Araba gitmiş gitmiş. Araba gitmiş. Ha, bu karakter ne güzel.
Roblox'ta şey oynuyoruz.
Nasıl düzelttim diyeceksiniz.
Tatil.
Bakın şunu. Bilmiyorum, ben de direkt günlerdir uğraşmıştım ona. Uğraşmıştım. Evet. Sanırım videonun da sonuna geldik. Evet. Sanırım videonun da sonuna geldik. Evet. Bu videonun da sonuna geldik. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.